Bursa'ya gidip iskender yiyip geri dönmemiz yok mu dedi. Şu an gidiyoruz. Sude Budo'dan korkuyor.
Evet, çok korkuyorum bu arada. 4 saatten beri yoldayız.
Abi misafirleri aldım.
Sen ilk defa
En büyük hediye sevgidir. Bugün sevdiklerine sarıl.
Harbiden
Emel bana sarıl Emel.
En büyük hediye sevgi. Ya susun bir. En büyük hediye sevgidir. Sevdiklerine
Telefonumun arkasında duruyor, göstereyim mi?
Ben de seni.
Şimdi bana o kadar bullshit bir şey çıkacak ki. Ya yeter.
Diyorum. Bursa kartım yok.
Ya o
Kredi kartı geçmiyor
Kredi kartı basarız, tamam.
Bir dakika, şimdi bu fikir kimden çıktı?
Şimdi önce evet. Önce Defne dedi ki iskender mi yesek şaka. Sonra biri kim olduğunu bilmiyorum. Bence Toprak. Bursa'ya gidip iskender yiyip geri dönmemiz yok mu dedi.
Ben de dedim Yolda kalmaz.
Bu dedi ki evet.
Sonra dedi ki olur. Şu an gidiyoruz.
Aa, çok gerici. Para gelip geçici ama Bursa'yı İskender için
Random bir şekilde gitmek geçici değil.
Değil.
Ben bugün çiğ köfte alıp maruluyla sandviç yapmayı haftayı böyle geçirmeyi düşünüyordum. Şimdi sırf iskender yemek için 600 lira falan harcayacağım.
Çok iyi oğlum.
Sude Budo'dan korkuyor.
Evet, çok korkuyorum bu arada.
İskender yemeye gidiyoruz.
Anne, ben seni sonra arayayım mı? Anne çekmiyor, seni sonra arayayım mı? Metrodayım.
Tamam.
Tahmin et.
Senin bir tane annen, bir tane baban var. Bir tane erkek kardeşin var, onu duydum. Bu kadar mı? Ablan yok senin bence. Senin bir tane küçük kız kardeşin mi var? Tamam. Bu kadar.
Sen nasıl 3 tane sen dışında 3 kişi?
Başla.
Söyle.
Mesut.
Esra.
Armut. Tuna.
Ahmet.
Teoman.
Pencere.
Ne? Teoman.
Ercüment.
Edebiyat bilgi. Arkadaşlar.
Bursa. Bastım. Arkadaşlar ayak bastık.
Bok kokuyor.
Ölmedik. Bu da ölmedik.
Evet, düşüncelerinizi alayım. Seyirci beni duymuyor. Ağlayacağım.
<laughs> Hava nasıl bu kadar aydınlık ben anlamıyorum.
Kaç saat?
6 galiba. Ama yine de garip geliyor. <laughs>
Hacı Baba Camii. Bir sonraki durak.
Bursaray.
Oy oy pardon.
Bursa, bu şu an metro değil mi? Çok garip geliyor bana şu an. Kafayı. Tekrar.
Sabah uyandığınızda Bursa'ya geleceğinizi düşünüyor muydunuz?
Planlarımda yoktu. Dejavu yaşadım. Falan.
Bilmem.
Tekrar, tekrar. Ya. Sen ne yaptın?
Melike Döner yazıyor.
Okey, tamam.
Allah.
Korktum ya.
Hey, I just met you.
And this is crazy. But here's my number. So call me maybe.
Vardık.
Hayır bak. Şuraya bak. Burası beni çok korkutuyor. Biraz korkutucu geldi. Bir şey söyleyeceğim. Künefe mi koktu?
Anlamadım hiçbir şey.
Künefe mi koktu? Hayır, künefe değil mi bu?
Bilmem, bana gel.
O niye?
Oo, ya ne veriyorlar?
Hitap etmedim.
Hı? Ben de beğendim.
Falan filan diye ismini verip kaçayım mı?
Çok kötüydü. Hiç beğenmedim. O abartılan yer daha güzel.
Çok beğendim.
Çok beğendim. Çok iyiydi. Ben eskiden et dönerle İskender'i farklı et türleri sanıyordum. Her aynı şeymiş. Sadece biri ekmeğin üstüne sürülüyormuş. Koyuluyormuş.
Toprak nerede abi? Benim lisedeki çocuklardan biriyle konuşmuş tuvalete giderken karşılaşmışlar. Neyse o çocuğu kimle konuştuğunu gösterdi. Ben çocuğun adını söyledim. Şimdi işte Sualp kanka işte saç işini hallet falan <laughs> diyecek şimdi.
Deniz bence de kucağı.
Defne sen de kucağı.
Herkes
Selam. Defne de Türkiye. Değil mi
Buradan nasıl?
Bak işi başka fazla yani. O zaman ayağımızı uzat uzat gel. Çok bir etkisi olmadı mı?
Olmadı mı?
Gel gel gel. Gel. Ben niye bu kadar çok çıktım?
Tarihe bugüne bir his bırak. Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Valla ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Şimdi dur. Sen bırak.
Are you bored yet? Üzerinden 9,5.
Yalan.
100.
Yüksek verdim. Dur Elif'e ben 10 10 10 10. Elif sen 9,6.
9,7.
Toprak.
Ha?
Telefon şu an toprakta mı?
Evet ama küfrediyor olabilir
Evet. <laughs>
Ama işte
Konuşman
sessizce.
güzel.
lazım şu an.
Yeni bir iPhone buldum. Artık buna kullanıyorum.
Fısıldıyor galiba. Fısıldayarak küfrediyor olabilir.
Şu ana kadar günlerdir 20 tane iPhone
Bence çok duygusal bir şey bırakıyor ve izlediğimizde çok üzüleceğiz hepimiz.
Kaan'ı da çeviremle şoförlük
bırakıyordum.
Bayağı kanka.
yaptığından konuştunuz.
Bu artık. Günü 10 üzerinden 10.
Kaan'a da sorar.
Arkana yaslanırsan ensende bir el hissedeceksin.
BKM'nin arasında
Geçen sefer 3 dondurma almaya çalıştı da tek başına kendisine bu arkadaş.
Ne düşünüyorsun? Çok mutluyum. Çok hüzünlüyüm. Buranın hepsi benim mekanlar. Coffee yeni açılmış bilmem. 4 ay olmuş açalı. Ve benim haberim bile yok yani coffee açıldığından. Starbucks bizim, Pizza Laz da bizim, Migros bizim. Sen pizza yiyebiliyor musun? <laughs> Hayır. Abi ne oldu, indirim yap öğrencisi.
Koçu.
Ama çok ayrı oturacağız.
O zaman yerine bilelim ya.
Bir şey diyeceğim.
Şey diyecektim.
Burada sevdiğiniz varsa ben yer ayırtabilirim.
Yurda biraz gecikeceğim. Bavuluma şey yaparsa haberin olsun.
70.
Ne oldu?
Adam aynı yere iki kişi Hayır.
14, 15, 20, 21 dediler.
Ben nakit verdim ama neyse. Satış tutar 200.
Sen ne var? Neyse çek çek boş ver. Çok emin miyiz? İstanbul Kalesi aldığımızda. Bir İstanbul Konfor vardı, bir de kale vardı.
Bir şey diyeceğim. Sude farkında mısın? Ben 8 kere adama hangi firma diye sordum.
İstanbul Konfor Evet.
Bak
İstanbul Konfor S.
ben adama firmasını sordum
Tamam çok iyi.
Bu değil yani değil mi?
8 kere.
Bu Comfort S Gökçen. Hayır bir dakika. Lan burada
Bir şey diyeceğim, 70 dedi ya, burası 70.
Ben bu işin sonunun <laughs> böyle olacağını biliyordum falan diyorum.
Hayır.
Dalga geçiyorum ya. Deneyim arkadaşlar. Bunları deneyimleyeceğiz. Deneyimlemeden asla öğrenemeyiz.
Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bize adam durdu da dedi ki şimdi kalkıyor otobüs.
Aynen.
Sonra 200 lira aldık. 180 olan şeyi ve başkasının arabasına satmış aynı koltukları. Ay, yani bizim şu an aldığımız koltuklarda başka biri oturuyor.
Satmak için dedi.
Kolay gelsin.
Şimdi aldık mı? Ne dedi ki adam? Ne? Diğer adam.
Abi arka dörtlü var. Arka dörtlünün önünde ikili var mı abi?
Otobüs saatinde götürmek zorunda kaldılar bir sonraki otobüste.
Olmuyor. Ya ben M1'e binersem
Ama bir süre sonra bizim yürümemiz gerekiyor çünkü otobüsler oluyor. Otobüsler de 12'de bitiyor.
Şey ama sizin Esenler'e gitmeniz için 3. köprüye çıkmanız gerekiyor. 3. köprüden çıkıp tekrar aşağı ineceksiniz.
Asadana.
Aslında dünyanın en iyi otobüsüdür. Bir de Lider Adana.
Wow.
Onları tercih
Dualarını et, Bursa'dayız hala.
Amin.
Sağlıklı, saatli, aklı dengeli, hazırlığı geçebileceğimiz.
Bir şey Pişman mısın?
Aynen. Bayağı aşk para falan filan da var da. Yani.
Zişan bunu ayrıldığımızda bir daha sorsana. Gün bittiğinde bir daha sor bana.
Bir daha soracağım. Bir de bir şey diyeceğim.
Pişman mısınız diye mi?
Koltuk numarası 5
5.
Biz abi.
5 mi?
Aha biz. Aha.
5 olan var mı onu soruyorum.
5 koridor abi.
Tamam onu soruyorum. Nereye gidiyorsun? Sultanbeyli mi?
Yok Gebze. Ya bize şey dediler. Gebze yazıyoruz ama size ister Esenler'de ister Sultanbeyli'de inin hiç fark etmez. Gebze'de denebilirsiniz dediler.
Ya neye gidiyorsun?
Tutamıyorum kendimi.
Bu son iyi bitsin.
İnşallah.
Şu an Gebze'deyiz. <laughs> Buraya nasıl geldik?
İşten sonra iPhone değil mi?
Sessiz olmam lazım.
Ya yok.
Dün dedim ki bir daha okulda sabahlayan çocuğudur. Bugün okulda sabahlamaya gidiyorum.
İyi ki okulumuz var mı?
İyi ki okulumuz var abi ya. İyi ki okulumuz var.
Şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk.
Abi.
Bu dolandırıldık. Paramı geri istiyorum.
Metroda kalamazsak havalimanında yatıyoruz. Daha iyisi mi var?
Evden çıkıyoruz. Bay bay Gebze Turları.
Şu an bir günde 3 şehir gezdik. <laughs> İstanbul, Kocaeli, Bursa.
Sabiha'da mı kalıyoruz bir sonraki gün değil mi?
Evet. Ama Bursa'ya gideceğiz, benim okulu gezeceğiz. Döner.
Bursa benim için çok belalı bir yer oldu şu an.
Ben bu çok kötü oldu. Çok kötü.
Bir şey söyleyeceğim. Evet.
Biraz güçsüz.
Şu zamana
Kadar gelebilmemiz de bayağı. Evet ama bayağıdan beri solda. Kapanır kapılar gider. Saat 1:13. Metrobüs. Gülme. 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 Uyudun tabii. Uyudun.
Metro çıkışı. Kimse yok. Etrafta sadece biz varız. Ne?
Vazgeçtim ve senin dediğin aklıma geldi.
En azından biri vardı.
En azından biri vardı. Ne diyorsun ki?
Ya şimdi ben Mecidiyeköy'den bu tarafa geldim.
Şu an saat 1:55. 10'da yola çıktık. 4 saatten beri yoldayız ve hala varamadık.
Ama şu an son aracımıza bineceğiz. Son vesayetimize bineceğiz.
Hadi Turgut abi.
Turgut Başkan numaranızı attı. Hemen geliyorum. <laughs> Geçen bindim taksiye tek başıma. Turgut aradı, dedi ki abi misafirleri aldım. <laughs> Burası Mecidiyeköy yönü mü oluyor abi?
Mecidiyeköy karşı taraf.
Karşı, burası da ters yön değil mi?
Burası da şey yönü. Sen söyle.
Beşin oraya insek daha mı kolay olur? Buralarda var ama çok var yani. Hala var.
Var değil mi? Güzel. Siz ne okuyorsunuz?
Bizim hepimiz farklı.
Allah'ım geldik mi?
Ha? Sadece bu çevrede taksicilik yapıyorlar değil mi?
Hepsi değişiyor.
Geldik mi? Abi geldik. Çok mutluyum. 4 saatlik.
Önemli olan nereye vardın değil, yolculuktur. 9,5 veriyorum.
Ya niye nereden kırdın yarım puan?
Ya İskender o kadar beğenmedim.
Ben bugüne 11 veriyorum.
Ama?
Bir şey söyleyeyim. Gerçekten tam ben orada yatıyordum. Telefonu açtım.
Telefonu çaldı, şuraya koydu.
Her şey burada başladı.
Her şey burada başladı. Ve burada bitiyor.
Ve burada bitiyor.
Yolculuğumuz bitti artık yat. Artık yat.